Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hepinizin niyetine açıyorum fincanı. Bütün dilek ve niyetlerinize cevap bulmanızı da dileyerek açıyorum. Belirli bir hedefiniz var. Bu hedefe yönelik önünüzde böyle bir engel gibi ya da hedefini aşmanız gereken, nasıl diyelim, onun skorunu sizin geçmeniz gereken bir rakip gibi veya yine bir çeşit engel sayılabilir. Önünüzde böyle bir insan var. Yani bu insanı aşmanız için belirli bir yüksekliğe ulaşmanız gerekiyor. O yüzden bu rekabet gibi bir engel de olabilir. Hani karşınızda güçlü, zorlu bir rakip olabilir veya o işe, o hedefe ulaşmanıza engel olan, bizzat sizi engellemeye çalışan bir yakınınız olabilir. Önünüzde dikilen bu insan. Fakat ona rağmen çok zor da olsa siz biraz konunun etrafından dolanarak, biraz işi yolu uzatarak ama o kişiyi de aşarak hedefe ulaşacaksınız. Yani biraz zaman olarak belki de burada hani gecikme söz konusu olabilir etrafından dolanacağınız için. Fakat sorun yaşamadan aşacaksınız. Kırkayak benzeri bir böcek var. Kırkayak değil ama çok benziyor. Yani onun gibi çok fazla bacağı olan, çok fazla destek alan ve çok hızlı gidebilen bir yapı görünüyor yani. Aynı zamanda antenleri de var bunun. Bu da biraz nasıl diyelim, iletişim ve başka yerlerden haber alma, bir şeylerin kokusunu önceden alma, bir şeyleri önceden sezme, havayla, göksel olanla bağlantılı olma gibi özellikleri de olduğunu gösteriyor. Yani her ne kadar yere sağlam bassa, bir sürü ayağı olsa, karada olsa, maddesel olana bağlı olsa da göksel olanla da bağlantısı var. O yüzden çift yönlü gücü var. Yani diyebiliriz ki mesela hem maddi yönü hem manevi yönü çok gelişmiş bir insan düşünün yani. Hem dünya işleriyle çok ilgili, bunlarla başarılı, hem de maneviyatı da çok gelişmiş. Bunun gibi yani böyle bir yapı var burada. Bu da onu biraz güvenilir, fazla güvenilir kılıyor. Her iki tarafla da bağlantılı oluşuyor. Tabii konu bambaşka bir şey olabilir. Burada yer gök örneğini veriyoruz ama örneğin yönetim ve yönetilen kadrolar arasında gidip gelen birisi de olabilir. Her iki tarafa da eşit mesafede, eşit uzaklıkta olan bir insan da olabilir yani. O yüzden her iki alanda da güvenebileceğiniz birisi bu. Her iki konuda da uzmanlığı var. Her iki konuda da nüfuzu var. Bu insan size fazla güven verecek. O yüzden yani biraz onun sözüyle hareket etmeniz, onun kumandasıyla hareket etmeniz sizi belirli bir konuda risklerden ya da yanlış yapmaktan koruyacak. Şu an neyle uğraşıyorsanız hani şöyle düşünmeyin karşınızdaki insanla ilgili, bunun uzmanlık alanı bu, diğer işlerden anlamaz falan gibi düşünmeyin. Hayır, iki yönü de çok gelişmiş burada. O yüzden bu şekilde bir tasarım olarak karşımıza çıkmış. Ayrıca büyük bir böcek, öyle küçük bir böcek de değil. Yani biraz böyle daha böyle göze gelir Bir yapısı var. O yüzden bir şekilde ona uyun, onu dinleyin. Her iki yönde de işe yarar bilgiyi, güvenilir bilgiyi ondan elde edebileceğinizi bilin. Evet, 4 vakte kadar yeni bir ortamda görüyorum ben sizi. Bu gideceğiniz bir yer de olabilir, bir gezi falan da olabilir ama bana kalırsa kalıcı olarak ortamınız değişiyor. Yani arkadaş ortamınız değişiyor olabilir, sosyal çevreniz değişiyor olabilir, hayatınızdan bir takım insanlar çıkıyor, yerine yeni insanlar giriyor olabilir. Bir şekilde çevreniz değişiyor. Hatta yaşadığınız muhitle ilgili bile olabilir. Yani mesela hani diyebilirsiniz ki ben sabitim aslında ama çevremde yani işte belki bu ay bizim sokaktan 5 kişi taşındı. Yerine yeni komşular geldi diyor olabilirsiniz. Yani bu bile çevre değişikliğine neden olur sizde. Tamamen farklı bir çevrede oluyorsunuz. 4 vakte kadar, 4 vakit sonra böyle bütün bütün etrafınız değişmiş oluyor. Var olanlar gitmiş, yerine yenileri gelmiş olacak. Tamamen etrafınıza baktığınızda gördüğünüz manzara, gördüğünüz kişiler, gördüğünüz olaylar bütünüyle değişmiş olacak. 4 vakitte bu tamamlanmış olacak yani. 4 vakit sonra siz çevrenizi, bugünkü çevrenizi görmeyeceksiniz. Etrafınıza baktığınızda ne göreceksiniz peki? Daha aydınlık, biraz daha farklı, daha hareketli. Yani daha önce düz yollarsa şimdi kıvrımlı yollar, öyle bakabilirsiniz. Biraz buraya hareket geliyor, biraz buraya farklı bir ritim geliyor yani çevrenize. O yüzden hem eğlenceli hem yeni bir şeyler öğrenebileceğiniz bir ortama doğru evriliyor çevreniz. Aranızda yani iş değişikliği yapacaklar olabilir. Tamamen bir şekilde başka bir türlü bir sosyal çevreye adapte olmak üzere olanlar olabilir. Şehir değişikliği ve benzeri gibi şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Ama güzel olacak yani. Daha iyi olacak. Size daha iyi gelecek bir ortam görüyorum ben. Açılmış bir kilit var. Uzun zamandır böyle bahtım kapandı bu konuda, yani bir türlü açılmıyor bu, hani iş de olabilir, özel hayat farklı bir şey de olabilir. Belirli bir konuda böyle kilitli, bloke olduğunuzu hissediyormuşsunuz. Bu konuda bir açılma yaşanmış. Yani herhalde bir şeyler değişti. Şimdi artık farklı gitmeye başlayacak. Bundan sonra bir şeyler düzgün olacak dediğiniz bir evredesiniz. Çünkü şeytanın bacağı kırılmış yani burada hep böyle tekrar eden bir problem aşılmış artık. Bir türlü açılmayan bir kilit açılmış ve bundan sonra artık sizde, yani gerisi sizde. O ilk engel, bariyer aşılmış. Bundan sonra nasıl coşup akacağınız, bariyeri yıktıktan sonra size kalmış ne tarafa akacağınız. Bu anlamda biraz sorumluluk hissediyorsunuz. Yani fırsatım varken bunu doğru kullanmalıyım, en doğru hareketleri en hızlı şekilde vesaire almalıyım gibisinden kendinizden fazla verim almaya çalışacağınız bir dönemdesiniz. Yani böyle bir sorumluluk hissediyorsunuz.
Evet, bir yerde böyle birkaç tane kümes hayvanı gördüm. Ama böyle diğerleri daha arkada süliyet gibi çıkmış. Bir tanesi özellikle önde belirgin çıkmış. Yani sanki böyle 3 tane bilemedin 4 tane horoz tavuk cinsi böyle tavuk, yani en öndeki bayağı belirgin bir beyaz böyle tavuk, arkasında 2 ya da 3 tane daha böyle giderek silikleşen süliyet var. Şimdi bir taneyi baz alacağım. Yani arkadaki birkaç tane onun devamı gibi belki tekrar edebilecek ama şimdi belirgin olan, net olan öndeki bir tanesi. Kümes hayvanı hem yumurtasından hani bakarsanız her gün yumurtasını yersiniz. Bu şekilde faydalanırsınız. Keserseniz bir defa da toplu olarak etini yersiniz. Yani et ve yumurta arasında nitelik farkı vardır. Ama biri hani biri taksitli biri peşin gibi düşünün. Birinde bir şeyi toptan alıyorsunuz. Diğerinde işte emekli ikramiyesi almak ya da emekli maaşı almak gibi düşünün yani. Ya bir defada toplu para alacaksınız ya da taksit taksit parça parça alacaksınız. Ama bir sürekliliği olacak, bir güvence olacak. Hani daha az olacak ama en azından devamlı olduğunu bileceğiniz için size güven verecek. Bu şekilde bir yani nasıl kullanacağınıza karar vermeniz gereken bir şey var. İşte kümes hayvanı bunu temsil ediyor burada şu anda. Bu beyaz tavuk karşınıza çıkan bir iş olabilir. Hani belki mesela proje bazlı anlaşıp buna göre fiyatlandırma yapabilirsiniz. Ya da maaş usulü anlaşabilirsiniz. Bu tip bir ayrım yani burada söz konusu olan. Bunu nasıl değerlendireceğiniz konusunda karar vermeniz gerekiyor. Şimdi burada benim fikrimi sorarsanız yumurta usulü diyorum. Taksit taksit diyorum. Böylesi sizin için daha hayırlı, daha güzel görünüyor. Tek seferde kullanırsanız burada o devamı olmayabilir ama sürekli yumurta şeklinde kullanırsanız, yani o kümesle sizin bağlantınız oldukça arkadan başka kümes hayvanları da gelecek. Yani onlarda farklı tercih kullanabilirsiniz artık. Sanki böyle taksitlendirmek, parçalara bölmek, zamana yaymak, az ama güvenli olanı tercih etmek daha hayırlı gibi görünüyor sizin açınızdan. Konunun ne olduğunu siz biliyorsunuz tabii. Evet, size yalan söylemiş bir adam var. Orta yaş üstü, böyle yaşlıya yakın, orta yaş üstü bir yaşı kemale ermiş bir insan diyelim yani. Bir erkek, yaşı kemale ermiş ama kendisi çok ermemiş mi ondan mı bilmiyoruz. Bir yalan söylemiş, belki de söylemek zorunda kalmış. Ancak bu yalanı parça parça düzeltmeye çalışıyor. Sanki böyle bir vana var yani, azar azar akıtıyor oradan gerçeği gibi. Böyle bir musluk vanası gibi. Hani baştan bir yalan söylemiş, şimdi alıştıra alıştıra gerçeği parça parça, kısım kısım ortaya çıkarıyor. Bir yapbozun her gün bir parçasını eve getirmek gibi yani. Gerçeği size bu şekilde azar azar söyleyecek. Biraz da siz açıkçası o şekilde alıyorsunuz. Hani ağzından parça parça laf alarak ya da hareketlerine, detaylara, ufak tefek parçalara bakarak bütünü görmeye çalışıyorsunuz. Burada gerçeği öğrendiğinizde hani bir çırpıda Bütünün tamamını gördüğünüzde çok kolay evet demeyeceğiniz ya da kabullenmeyeceğiniz, hoşunuza gitmeyecek bir şey ama parça parça olduğunda kabullenebileceğiniz bir şey. O kişi de onu bildiği için azar azar getiriyor bunu size. Adında Y harfi olan bir insan var. Bu insanla böyle 3-4 kollu bir şey elde edeceksiniz bu insandan. Bir böyle şamdan gibi düşünün mesela, hani 3-4 kollu şamdanlar olur ya. Bunun gibi ya da böyle çok amaçlı bir çakı gibi birkaç farklı kolu, birkaç farklı uzantısı olan bir şey elde edeceksiniz bu insandan. Bu bir işbirliği sayesinde olabilir, çok yönlü bir işbirliği olabilir veya bu insan size bir hediye verecek olabilir. Vereceği hediye birkaç farklı alanda işinize yarayacak, böyle birkaç kullanım alanı olan bir şey olabilir. Yani çok amaçlı çakı gibi tıpkı. Bu anlamda birkaç kol birden, birkaç yol birden işinize yarayacak bir şeyler giriyor hayatınıza. Şimdi 8 güne kadar böyle bir olay yaşanacak ama şöyle söyleyeyim, toplamda 8 gün gibi düşünün bunu. Burada 3, 5, 8 rakamları da öne çıkıyor. Yani 3, 5, 8 böyle önemli gelişmelerin yaşanacağı günler gibi. Ya da şöyle diyelim, mesela toplam 8 günde tamamlayacağınız bir iş gibi düşünelim. 3. gün çalışacaksınız, 5. gün çalışacaksınız, bir de 8. gün. Yani bu kadar aslında, bu duraklardan ibaret, bu istasyonlardan ibaret bir yolculuk gibi görünüyor ve 8'de tamamlanmış olacak. Bu güzel bir haber, güzel bir şey. Sizin yaptığınız bir şey olabilir, yapacağınız bir şey olabilir veya parça parça belirli zamanlarda alacağınız bir şey olabilir. 3, 5, 8 rakamlarıyla 8'de artık tamamlanacak şekilde oluşan bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani biraz detay görebilsem daha net açıklayabilirim ama çok detay görmüyorum açıkçası. Sadece dediğim gibi bir yolculuğa benziyor. Yani böyle bu duraklardan oluşan bir yolculuk gibi. Sadece o günlerde 3. 5. 8. günlerde uğraşarak tamamlayacağınız bir şey. Evet, istemeden ya da böyle kazara ya da tesadüfen diyelim yan devrilen bir şey var. Fakat yan devrilmesiyle onun daha güzel ve daha kullanışlı hale geldiği ortaya çıkacak. Sanki böyle bir hani ortadaki bir sehpayı düşünün, yani orada herkesin kullandığı ortak bir şey, yani ortada bir obje. İstemeden birisi ona çarpar, yan devrilir ve bir anda aslında daha geniş, daha kullanışlı bir sehpa ortaya çıkar yan devrildiğinde. Bunun gibi bir şey burada söz konusu olacak. Bilinçli yapılmış bir şey değil ama bir şey yanlış kullanıldığında, tersine kullanıldığında aslında daha iyiymiş ya, böyle böyle kullanmak daha mantıklıymış, niye hani daha önce hiç düşünmedik diyeceğiniz bir sonuç verecek bu. Burada tesadüfen elde edilen buluşlar gibi bir şey olacak. Bu da sadece sizin değil, orada yani birkaç kişi var, böyle 5-6 kişi diyebilirim toplam.
Hepinizin ortasında, hepinizin ortak kullandığı bir şey ve bundan maksimum fayda elde edecek herkes. Sanki dikken herkese yetmiyormuş da yan devrilince herkese yetecek bir şeymiş gibi yani. Bazen böyle hani mesela çift kişilik bir yatakta 3-4 kişi yatmak zorunda kalırsa yan yatmak, enlemesine çevirip yatağa yan yatmak, herkesin ayağı dışarıda da kalsa daha mantıklıdır ya, herkese yeter. Onun gibi bir şey olabilir yani <laughs> burada. Tabii daha farklı bir şey ama daha büyük bir şey. Bir motosiklet çıktı. Bayağı da güzel çıktı. Aranızda böyle motorcular var mı ya da hani almayı düşünenler falan. Bir motosiklet çıktı, geliyor gibi duruyor ve çok aydınlık duruyor etrafı. Ya böyle yeni bir motosiklet alabilirsiniz veya hani motorcuysanız belki bunu yenileyebilirsiniz, bakım yapabilirsiniz. Bir şekilde burada sanki böyle yepyeni gıcır gıcır bir motor geliyor. Etrafı da çok aydınlık, böyle güzel bir resim gibi çıkmış yani bir motor geliyor hayatınıza. Tabii böyle bir şey yoksa bu tekil olarak hayatınıza gelecek. Biraz böyle nasıl diyelim, biraz daha başına buyruk, biraz daha kural tanımaz, daha özgür harekete izin veren, daha bağımsız harekete izin veren bir kişi veya yapıyı temsil ediyor olabilir. Hayatınıza gelecek bir insan olabilir böyle başına buyruk. Burada motor böyle bir şey de temsil ediyor olabilir. Kocaman bir balık düşecek önünüze, bir maddi kısmet tesadüfen olacak bu. Sanki başka bir yerden kaçarken sizin kucağınıza düşecek. Yani bu balık başka bir oltadan ya da kendisini kovalayan başka bir büyük balıktan kaçarken sizin kucağınıza düşmüş gibi size nasip olacak. Burada mesela sürekli çalıştığı birisine diyelim belirli bir şeye kızıp sırf ona inat etti diye ona vermeyip işini size veren birisi olabilir. Hani sırf o kendisini kovalayan, yani normalde başkasının yakalayacağı bir balık bu. Ama dediğim gibi sırf ondan kaçtığı için sizin kucağınıza düşecek. Böyle siz hiçbir çaba sarf etmeden, hiç onu hak etmeden o size yar olacak. Yani gönüllü kucağınıza gelecek, böyle bir şey var. Başka birinin hatası onun nasibini size yedirecek. Evet, farklı, yani böyle karşı takım gibi, karşı kıta gibi pozisyon olarak böyle görünen farklı bir yapıdan birisiyle iletişim halinde olacaksınız. Kafa kafaya verip yani böyle karşılıklı binalarda oturan iki komşunun camdan cama konuşması gibi aradan yol geçiyor. Aradan Bir şeyler geçiyor. Mesafe var yani arada. Ancak camdan cama iletişim devam ediyor. Burada bir yani ticari bir iletişim gibi görünüyor. Bu biraz stratejik bir iletişim gibi görünüyor. Ve her iki taraf için de çok ama çok önemli. Her iki taraf için de çok hayati önem taşıyan diyelim bir şey gibi görünüyor. Yani eğer bu ticari bir şeyse, mesela ticari bir anlaşmaysa, bir iletişimse her iki tarafında ticari hayatı buna bağlı. Ticari hayatının bitmesi ya da devam etmesi diyelim. Bu görüşme böyle önemli bir yerde duruyor. Bu tarz bir görüşmeniz var. Tabii bu özel hayatınızla ilgili bir şey de olabilir. Ancak yine stratejik bir şey, dediğim gibi bir hayat mamak meselesi. Yani burada da sosyal anlamda diyelim ki mesela imajınızı yerle bir edecek ya da tam tersine güçlendirecek bir şey olabilir. Bu anlamda belki bir hayati önemi olabilir. Böyle bir şey var yani. Bu her iki tarafında gönüllü olarak uzlaşmaya yanaşacağı bir iletişim olarak görünüyor. Evet, bir erkek var, uzaktan gelen bir erkek. Adında L harfi var. Sanırım adının sonunda son harfi L harfi. Evet, çok temiz çıkmış, çok aydınlık çıkmış, çok da mahcup çıkmış, mahcup bir şekilde geliyor. Gecikmiş bir özür gibi, gecikmiş bir ne diyelim, yani sizi mağdur ettiği bir konuda belki gecikmiş bir şekilde hakkınızı teslim edecek olabilir. Sanki böyle gelen bir erkek var ve uzaktan geliyor, fiziksel olarak da uzak bir yerden geliyor. Sizin bir, yani böyle bir yanınızda bir kapı var, elinizde de bir anahtar var ama bu anahtar değişik bir anahtar. Hiç daha önce hayatınızda görmediğiniz diyelim bir anahtar. Sırf o anahtarın nasıl kullanıldığını bilmediğiniz için o kapıyı açamıyorsunuz. Yani elinizde bir imkan var, bilmediğiniz için kullanamıyorsunuz. Bu şey gibi, yani mesela yaşlı bir insanın elinde akıllı telefon vardır ama kullanamıyordur. Sadece telefon etmeyi biliyordur onunla ya da açmayı. Bunun gibi elinizde böyle bir kapı var ama anahtarın nasıl kullanıldığını bilmediğiniz için o kapıyı açamıyorsunuz ve o kapının ardı çok geniş, çok büyük, çok fazla şey var. Yani bir saray var o kapının ardında ancak açamıyorsunuz. Böyle değişik bir anahtar var elinizde. Bu çok böyle insan ilişkileriyle ilgili bir şey olabilir. Yani bulunduğunuz yerde örneğin öyle bir şey vardır ki davranış, mesela bu bir anahtardır. Bu davranışı sergilediğiniz anda karşınızdaki insan size bir sürü kapılar açacaktır belki. Bunun gibi bir şey gibi görünüyor yani, ama farkında olmanız, onun bir anahtar olduğunu fark etmeniz bile çok zor görünüyor. Böyle bir şey. Neyse artık. Umarım size de böyle bir ilhamla hani sezersiniz yani bunun ne olduğunu dinlerken hayatınızda. Evet, iki kişi beraber bir yolculuk edeceksiniz bir araçla.
Çok uzun olmayan ama kısa da olmayan, yani böyle 6-7 saatlik bir yolculuk gibi görünüyor. Bir yere gideceksiniz. Bu yolculuk çok renkli geçecek, çok güzel geçecek. Aslında biraz böyle kasılıyorsunuz yola çıkarken, böyle bir sıkıntılı bir gerginlik var üstünüzde ama sanki bir şeyleri hani nasıl yapacağız, nasıl halledeceğiz der gibi yola çıkıyorsunuz ama çok kolay olacak. Çok da güzel, renkli geçecek bu yolculuk sizin ikinize de çok iyi gelecek, motive edecek. Hafiflemiş döneceksiniz yani bu yoldan. Bir R harfi var bu konuyla ilgili. Yani yolunuzun üstünde bir R harfi var. Sanki bunun bir yardımı gibi, yani bu yolculuğun bu kadar iyi geçmesine bu R harfi sebepmiş gibi görünüyor. R harfi neyse artık. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.